Buyurun, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Allah bereket versin, çok sağ olun. Sizin hakkınızı da vereyim. Bundan sonra üç yere daha gidilecek. Hesap karışmasın ondan sonra.
Sağ ol abi.
Hadi aleti edevatı arabaya taşıyalım.
Abi bana beş dakika izin verir misin? Hemen geleceğim.
Tamam, burada bekliyoruz.
Sağ ol. Peki fiyatı nedir bunun?
Onun fiyatı üç yüz elli lira. Çok rahat, kullanışlı. Onu size tavsiye ederim. Rahat bir bottur.
İndirim yok mu?
İndirim yok ama onu üç yüz yaparım size.
Tamam, alıyorum.
Kaç numara?
Bilmiyorum ki. Bir saniye hemen öğrenirim.
Ah. Efendim?
Ha Meryem abla, yanında kim var?
Ha, kimse yok.
Yalnız mısın?
Erol Bey'in yerinde herkes. Ne oldu?
Ya ben Fatmagül için bir bot beğendim de onun ayağını sıcak tutacak bir şey.
Çok iyi düşünmüşsün.
Yani alacağım olmasına da kaç numara giydiğini bilmiyorum. Sence kaç lira ayak numarası?
Ne bileyim. Dur bir terliklerine bakayım hemen. Şurada Fatmagül'ün terlikleri var. Giyeyim. Benim ayağım otuz yedi. Bakayım Fatma Gül'ünki. Aa vallahi tam. <laughs> Kerim tam. otuz yedi. otuz yedi buçuk al sen, tamam mı? Rahat giysin.
Tamam o zaman. Otuz yedi buçuk. Büyük gelmesin.
Yok gelmez oğlum. Kışın çoraplarla falan giyer işte, daha iyi.
Otuz yedi buçuk diyorum abla.
Çok iyi oldu ya. İhtiyacı vardı.
Bence de.
Aktara siparişleri götüreceğim ben. Dönerken onlara da bir şeyler alırım, olur mu bizimkilere? Sen onlara kafayı takma.
Tamam tamam ablacığım, öptüm.
Hadi güzelim, ben de öptüm seni. Hoşça kal.
Emre, ben bankaya gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Güle güle.
Bana bak Rahmi, sen de koş fırından birkaç ekmek al hadi canım benim.
Gideyim gideyim canım.
Bana bak, iyi seçen yanıklardan alma.
Tamam tamam.
Kız sen akıllanmayacaksın mı hiç?
Ne yaptım yine?
Bak bir de ne yaptım diye soruyor rezil ya.
Ne oluyor?
Bana bak. Çocuk yenge diye sana yanaşıyor, sen de yüz veriyorsun. Saçmalama. Kız alırım ayağımın altına ya. Gözümün önünde işaretleştiniz, gördüm. Bana bak, cebine bir şey verdi, attın hemen. Ver bakayım onu bana. Bırak. Bana bak, sen Kerim'in başını belaya mı sokacaksın ha? Ha?
Ver bakayım ne yazmış, ilanı aşk mı etmiş, şiirler mi?
Ya yenge sen nefes atsın ya. Çocuk kız arkadaşının numarasını verdi arayayım diye.
Aa, bu aptal hala orada mı?
Evet, çağır yılbaşı gecesi gelsin diyor.
Kız kendi tırnağı alan başını kaşırsana ne? Kendi işin bitti, başkalarının çöp çatanlık mı yapıyorsun şimdi?
Ay tamam sus, sus aramam.
Bana bak. Öyle arama araman diye beni başından savma ha. Vallahi gizli gizli aradığını duyarsam fena yaparım. Kızın ailesi müteasıpmış. Kızı başkasına verecekler. Senin iş karıştırdığını duyarlarsa başımıza bela olurlar. Böyle işlerde karışılmaz. İyi olur Allah'tan, kötü olur kuldan. Git. Ne sallıyorsun kafanı be? Ha? Çöpünü çatmadım ben, kurtardım. Bana bak. Şişt. Bak bir haliyle bir de kendini bir tutuyor kızla. Yürü. Fatmagül bak bakayım fasulye pişmiş mi?
Eh biraz daha.
Yuh, ben girsem tencereye pişmiştim şimdiye vallahi.
Çorba kaynamış ama altını kapatıyorum.
Kapat. Kıtır kıtır güzel değil mi? Kerim seviyoruz diye getirmiş. Ne var kız? Yut işte. Oo, biz neleri yuttuk. Bak kaç aylık evlisin. Bu yaz yılınız dolacak.
Yeter, uğraşma benimle.
Ne yeter? Yetmez. Yut kız bir tane daha.
Mukaddes, yemek ne zaman hazır olacak? Bu çocuk acıktı.
E tamam hadi oturun. Çorba kaynadı, koyacağım şimdi.
Tamam.
Meryem abla.
Gel Fatmagül.
Onsuz da oturmaz sofraya bak, hiç rahat etmiyor.
Hadi gel, yemek hazır. Aa, onlar ne?
<laughs> Ee, yılbaşı hediyeleri, ufak tefek şeyler işte.
Bakayım.
Yani aslında size yemekten sonra verecektim ama madem gördünüz.
Hepsi bize mi?
<laughs> Evet.
Hepsi mi?
Gidelim de mutfakta açalım bari.
Ne zahmet ettin Meryem abla.
Ne zahmeti canım, yarım elma gönül alma.
Murat Bey'den başlayalım. Gel bakalım bu senin.
Aa, aa, bak sana da var. Teşekkür et, teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Güzel aç, güzel.
Hem de uzaktan kumandalı.
Çok güzel, çok güzel. Oynarız beraber. Bak bakayım pilli mi?
Ha ebeninle sen Rahmi'ye de bir araba alsaydın. Baksana sevindi garibim.
Gel baba pilleri takalım.
Hadi.
Dur dur daha bitmedi. Bu da senin.
Murat yaşadın.
Aa.
Hadi açalım.
Ee, uzun gelirse kollarını kıvırırsınız, olur mu?
Ama seneye de giyer, ne olacak?
Ay çok güzel. Gel bakalım.
Aa, tam oldu vallahi.
Bunlar da sizin.
Ay ben bayıldım bu İstanbul adetlerine ya. Gör bak, öğren sen de işte.
Ne olacak? Seneye de ben alırım.
Canım bu da senin. Aç bir bakalım beğenecek misin?
Hii, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Vallahi göz kararı aldım. Dedim ki eğer olmazsa tekrar getireceğim.
Tam oldu.
Harika. Bunu da bir aç.
Meryem abla çok zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
O senin koca göbeğin olacak mı bakalım?
Olur olur.
Neyse ben bunu deneyeyim o zaman. Bana bak, öbür hediyeleri de aç bakayım. Oo, ne çok hediye. E tabii, <laughs> gelinlisin ondan.
Fatmagül bak nasıl?
Çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel oldu. Sıcak sıcak giyinirsin artık.
Çok masraf etmişsin.
Yok bir şey değil. Ben pazardan aldım bunu. İncecik hırkayla paltoyla dolaşıp duruyordun yavrum. İhtiyacın vardı.
Baba hadi.
Öf. Ay bunun V yakası yok mu? Ben dayanamam bunun içinde.
İstersen beraber gider değiştiririz.
Ya sana zahmet, ben giyemem çünkü böyle şeyler böyle buraya kadar.
Tamam, anladım.
Ama sağ ol vallahi, sayende donandık. Ya artık Kerim de inşallah düşünceli çıkar da karısına güzel hediyeler alır.
Benle uğraşmadan duramıyorsun sen değil mi? Birazcık yüzüm gülünce batıyor sana.
Kız kötü bir şey mi söyledim ben şimdi? Allah Allah. Allah Allah. E madem adet düşünmemesi kabahat.
Şş, tamam. Hediye faslı bittiğine göre hadi sofraya. Hadi Mukaddes Hanım. Hadi buyurun sofraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.